Çok teşekkürler Cengiz Bey. Tekrar Mustafa Başkan'a dönüyorum. Mustafa Başkanım, yine çok kısa olmakla birlikte turizm emekçilerinin net taleplerini birkaç maddeyle sıralayacak olursak, turizm emekçileri ne istiyor? Bu önemli. Birkaç maddeyle kısaca onları da sıralayalım. Ondan sonra bültenimizi kapatacağız.
Tabii turizm emekçilerinin en önemli talebi çok yüksek bir sigortasızlık, kayıt dışı çalışma var. Yani bu 1 milyona yakın sigortalı kayıtlı görünen turizm işçisinin yanında 2,5 milyona yakın sigortasız kayıt dışı işçi var. Özellikle küçük işletmelerde, restoranlarda, kafelerde, barlarda ve eğlence yerlerinde. Bu 2,5 milyon insanın da o çalışır durumda olan 1 milyon turizm işçisinin de bu kış aylarında devlet desteğine ihtiyaçları olacak. Bu kısa çalışma ödeneği asgari ücretin altında olmamak şartıyla, yani o ücretsiz izin ödeneği gibi 1168 liralarla değil, gerçekten kısa çalışma ödeneği gibi, işsizlik sigortası gibi, yaşam desteği gibi adına ne söylerlerse söylesinler bu sene bütün işçileri, bütün emekçileri kapsayacak bir paketin sunulması gerekir. Bunun aylık maliyetleri hesaplandığında işsizlik sigortasında birikmiş olan 138 milyar lira bu kış aylarında işçilere tahsis edilebilir ve bu paralarla bu işçiler kışı kazasız belasız gelecek sezonun başına kadar, Cengiz Bey'in dediği gibi Mart, Nisan, Mayıs aylarına kadar, ki zaten turizm sezonu Mayıs'tan önce genellikle başlamıyor. Yani Mart'ta, Nisan'da belli tesisler personelini alıyor ama personelin tamamının işbaşı yapması neredeyse Mayıs'ın sonunu buluyor. Haziran başına kadar sarkabiliyor sezonluk işçilerin tamamının işbaşı yapması. Ve 2021 yılı inşallah umulandan çok daha iyi olsun. Bunu bütün gönlümüzle, bütün kalbimizle isteriz. Ama görünen köy öyle görünmüyor. Gelecek senede aynı kaygılarla gireceğiz yeni bir sezona. Burada arkadaşlarımızın, turizm işçilerinin daha iyi şartlarda çalışabilecekleri, daha hijyenin önde tutulabileceği, sağlık güvenliğinin önde tutulacağı ve hastalanan işçilerin meslek hastalığı değildir şeklinde Sağlık Bakanlığı genelgesinin kaldırılacağı, ki bu çok ayıp bir ifadedir. Böylesine bir dönemde sağlık emekçilerine bile, turizm emekçilerine bile, insanlarla yüz yüze hizmet veren, birebir hizmet veren bu insanlara bile eğer siz bu koronavirüsü meslek hastalığı değildir diyorsanız, Bu bir inkardır, bu bir gerçeği görmemektir ya da sorumluluğun altından kaçmaktır. Başka hiçbir izahı yok. Turizmde çalışan işçiler eğer koronavirüsle muhatap olurlarsa bu bir meslek hastalığıdır ve sigorta kapsamında olmalıdır. İşçinin bütün masrafları karşılanmalıdır.
Evet.
Ölümü halinde de iş kazası meslek hastalığı ölümü sayılarak ailesine çok ciddi tazminatlar ödenmelidir. Dünya Sağlık Örgütü bu hastalığın meslek hastalığı ve ölümlerin tazminat hak edecek ölümler olduğunu söylemesine rağmen, Dünya Sağlık Örgütü böyle söylemesine rağmen Türkiye'deki Çalışma Bakanlığı bir genelge yayınlayarak hayır bu meslek hastalığı değildir diyor. Bu çok yanlış bir uygulamadır. Bunun da özellikle kaldırılmasını ve bu hastalığın meslek hastalığı sayılmasını ve ölümler halinde de tazminatı işçilerin hak edeceğinin kabul edilmesini, kabul etmezlerse mahkemelerle gene ödemek zorunda kalacaklar. Yani genelge yasaların ve uluslararası sözleşmelerin üzerinde değildir. Sonuçta mahkeme uluslararası sözleşmeleri, yasayı ve anayasayı tanıyacaktır. Genelgeye bakmayacaktır. Ama işçiler ve aileleri bu haklara çok uzun mücadeleler sonunda ancak ulaşmak imkanına sahip olacaklar. Birçoğu da bu davaları açamadığı için ne yazık ki bu haklardan mahrum kalacaklar.
Evet.
Özellikle belirtmek istediğim bu.
Evet. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz. Yine turizm emekçilerinin sesi oldunuz. Taleplerini yükselttiniz. Dikkat edin kendinize. Yeniden Dim TV ekranlarında buluşana dek.
Biz teşekkür ediyoruz. Siz de kendinize dikkat edin. Saygılar sunuyoruz. Cengiz Bey'e de başarılar diliyorum. Kolay gelsin diyorum.